Ne yapıyorsun? Kedilerden de atik. Elif. Okula gidelim. Kesin dolu çıkacak, evet. Evet, gidemiyoruz. Yo içi dolu mudur? Dolu. Eski Uzen'e gidelim. Aa, bir beğeni var. Ne ara geldiniz?
Kim geldi Damla?
Ben de kimin geldiğinden haberim yok.
Allah Allah.
Creator gelmiş.
He?
Diyor ki uzayın yayınında kavga vardır. Nasıl ya? Almina.
He? Almina mı gelmiş?
Hı hı. Almina, beni oyuna girip özel dünyaya davet etme şeyin var mı? Şansın.
Çok sıcak be.
Ayaklarımı biraz uzatabilir miyim? Ha? Uzatabilir miyim biraz? Çok yoruldum. Ah. Almina, beni özel dünyaya davet etsene, biraz etkinlik yaparız. Eğlenceli olur hem de. Diyor ki Almina sen mi buradasın? Evet, bakın. Dark Girl.
Damla bunu kim aldıydı?
Beril.
Ne yapacağım? Ha. Yok istemiyorum ben.
Almina. Öf. Abla merhaba. Merhaba. Bari canlı yapıyorum diyor. Almina cevap verebilir misin acaba? Selam.
Kaç kişi var Damla?
Şu an iki ama bir dört kişi falan yazıyor.
Ha.
İki dakika oldu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlarımı davet edeyim de daha çok gelsinler. Evet. Herkes dans etmeye başladı. Neyse. Alminas bakalım. Bir dakika. Hadi. Elif'i de davet edelim bari.
Ha?
Elif'i de davet ettim.
İyi, hadi bakalım.
Hello. Merhaba.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Alminas nerede? Neyse, üşengeçliğim yüzünden buradan aratacağım. Arayamayacağım.
Selam diyorum, duymuyor musun? Duyuyorum. Motor yapar mısın yasaksa? Pardon. Canlı yayın yapıyorum. Evet. Bir dakika. Mod yapar mısın? Vallahi ben tanıdıklarımı yapabiliyorum. Özür dilerim. Aa, Elif gitti.
Kaç kişi var?
on altı.
Oo, kanal kalabalık olmuş.
Size selam vardı diyor. Star'dan.
Oh.
Kesin istek attı. Bir dakika kabul edeceğim ben bunu. Bunu da edelim. Bu et kabul et. Selam dostum diyor.
Of çok sıcak.
Arkadaşlar bu arada ee, diyor ki deliyim ben, deliyim deliyim her kalk otururum otururum. Abla istek atar mısın? Güzellik oha. No. Arkadaşlar binek bazı köpeğine neresiniz? Abla istek atar mısın? Allah ya. Çünkü ben bir tane yan abi, abi bu güzellik ne mi? Ben abi değilim. Abla sana da soruyorum neye verirsin? Bilmem. Çünkü bende Sanrio petlerinden bir sürü var. O yüzden veremem. Abla istek atar mısın lütfen? Abla bu güzel şaka mı? Nereden gördün ki beni, tövbe. <laughs> Arkadaşlar burada benim dolap hesabıma girmek için diyor ki Dam abla ben sana abone veririm. Periyim de. Ne alaka? Gizli. Abla peki bana maymunu verir misin ya, ya da sana bir renk Sudan'ın arkadaşı ay ayarlar mısın? Bilmiyorum, bilmiyorum ki.
Damla.
Ha.
Bir ayaklarını çek orada.
Tamam çektim. Oldu mu? Alaka. Abla verir misin? Özür dilerim. Seni seviyorum abla. Atar mısın pardon. Tek bilmiyorum ki. yüz yirmi yedi arkadaşım var.
Dur annem dur, ayağını çek ya çek.
Tamam. Çekemiyorum ki. Mod yapar mısın? Yasaksa sil. Mod yasak ama silmeme gerek yok.
Terledim ya.
Tamam, artık yapabilir miyim? Neyse. Adın koduna öyle değil, ayar mısın yani? Bundan pardon. Arkadaşlar Cemre X'de gelmedi ki. Gelse iyi olurdu. Gelse bir onunla iyi sohbet ederdiniz. G T olmak isteyen var mı? Ben yaparım da. Bilmiyorum. Oraya X'te. Elif neden ağlıyor? Herhalde bebek olmuş.
Hı?
Abla istek atar mısın yasaksa çok özür dilerim. Bir şey olmaz. Vlogs Channel. Aboneler modu açayım mı?
Aç.
Bir dakika, sadece abone olanlar girebilecek. Bir dakika. Şimdi tut tutacağı çıkardım.
Ya bir dur Allah aşkına ya.
Anne
Ayaklarını uzatma öyle, takılıp düşeceğim şimdi.
ne yapayım ben? Ne haber? Abla istek atar mısın? Yasaksa çok özür dilerim abla. Yasak değil de şu an yer açamam. Ben Beril. Arkadaşlar o benim komşum olduğu için not. Onu soracaksanız. Jenny.
Ne?
Jenny dört yüz dokuz geldi. Of. Çok sıkıldım. Bero. Selam da. Civ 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 geldi. Neyse gidelim artık. Sıkıldım ben. Sen de. Arkadaşlar. P K X'de artık sarmıyor ya. Of. Abla çekiliş yapabilir miyiz? Pet çekilişi. Bilmiyorum. Bir dakika.
Ne?
Pet çekilişi yap yapabilir miyiz diyor. Daha geçiş yapacak mısın? Az kalmış. Tamam. Piknikteyiz. Damla aa oldum paketin ayakkabısını gösterir misin? Tamam. Ay yanlışlıkla buraya girdim. Hop. Gösteriyorum. Gerçek ayakkabısı şu.
Gerçek ayakkabısı bu böyle. Ama ben bunu kullanıyorum. Nerede o bunu? Bence böyle daha güzel. Diyor ki hmm, güzel, bunu alacağım. Sormak istersen de yüz elli beş elmas.
Ne?
Oh.
Arkadaşlar abone olalım. Damla'ya herkes abone olsun.
Allah istek attım, kabul eder misin? Arkadaşlar ben sadece... Neyse. Arkadaşlar dolap hesabı alacak varsa Damla Canan Desting.
Herkes abone olsun. Damla.
Ha.
Ya giden isteyen alır, sen niye şey yapıyorsun?
Almak isteyen varsa çoğu bilmeyen var diye sorun ablacığım.
Heh. Olsun. Videondan gördüler yeter.
Çok izlenmedi ki.
Olsun.
Ne ya? Anlamadım ki.
Uykum geldi.
Arkadaşlar şimdi birazcık bir kombin yapacağım. Selam. Fanım olur musun? Şu, şu yüze bir bakalım. Aklıma Demonger geldi şu an. Ben bu yüzü seviyorum nedense. Yok. Ha, bence bu yüz iyi. Selam, pardon. Bir şey olmaz. Aklıma sürekli du du sumara şarkısı takılıyor. Söyleyemiyorum da. Bu kafa ne abicim? Belki bu olabilir. Hem güzel hem de birazcık gerçek para kullanmayan bir kombin yapmaya çalışacağım. Allah ben önce seninle video çekeceğim, olur mu? P K S mesela her gördüğümde fan, fanı da olamayız yani. Tamam olurum. Ben bir kombin yapayım, öyle video çekeceksiniz çekin. Bunu gerçek parayla almadık. Yeni abonen. Teşekkür ederim. Şöyle bakıyoruz. Bu da olabilir aslında. Bu şeyi de seviyorum ama bu sefer çok fazla fakir oldu. Microsoft Zok'tan niye birinci tacımı aldın? Ehem. Tamam ama çekeceğim edit. Tamam, çekebilirsin.
Arkadaşlar abone olalım.
Evet, bunu da seviyorum aslında. Bu olabilir. Gerçek paralı değil sonuçta. Bu reklamdan çıktı bana. Bu gerçek paralı, bunu kullanamam. Bu buyla bu Banu şarkı. O ne ya?
Herkes abone olsun.
Bu olmaz. Damal. Damal ne alaka?
Ne?
Damal yazmış biri.
Ne bileyim.
Şimdi üstüme biraz Damla.
Kaç kişi var?
Ay kız şimdi geldim, daha ne bileyim ki kendi gelmiş.
Kaç kişi var Damla?
on yedi.
Hadi herkes abone olsun.
Oh.
Ay, Yoruldum ya.
Diyor ki bunun...
Herkes abone olsun. Aboneleri özel açtın mı?
Anne birisi fan istiyor. Arkadaşlar kendi reklamınızı lütfen yapmayın.
Herkes abone olsun. Beni duyuyor musunuz?
Pardon yanlış yazdım Damla. E, duyuyordur anne. Arkadaşlar kombinim güzel oluyor mu?
Abone, abone, abone.
Arkadaşlar kendi reklamınızı yapmaktan kaçının. Kendi reklamınızı yapmayın arkadaşlar. Lan yeter! Bu şarkıdan doydum artık ya.
<laughs> Öyle öyle.
Gene motorcular geldi. Allah bitti süre.
Demet abla hoş geldin.
Sürekli motorcular bunu çalıyor. Bıktım artık. Anne şunu açabilir misin iki saniye? Oynamayacağım merak etme. Sürekli anca bu şarkı. Bıktım.
Abla.
Bir dakika anne şunu alır mısın? Anne. Aa, elim.
Of Damla.
Ha. Tamam abla sorry. Tam bir şey olmaz.
Al.
Bu kırmızı ve mavi. Kırmızı ve mavi derken saç rengimi değiştireceğim arkadaşlar. Damla sana abone oldum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yayını beğenirseniz büyük ihtimalle çekiliş yapabilirim. Yayını beğenirseniz.
Herkes Damla'nın yayınını beğensin.
Yayınımı beğenin, size size pet çekilişi yapacağım.
Bir de abone olun.
Bu güzel gibi aslında. Allah ton paketini alıyordum. Demet ablam hoş şarkısı ve şu e, Squid Game şarkısı aklımdan çıkmıyor. Yardım edin. Ne olursun yardım edin. Anne yardım et. Demet ablam hoş geldin şarkısı kafamdan çıkmıyor. Yardım edin. Lütfen. Damla ben sana abone olayım. Sen de bana abone olsan. Sonunda. Altıma neysen bilemedim ki. O bu güzel aslında. La beğenin yoksa gece sizi yiyeceğiz Damla ile. <laughs> Anne sesini full yap istersen. Evet. Şöyle. Bu iyi. Ya gene geldi motorcu. Bıktım artık ya. Demet abla hoş geldin. Otur da şöyle. Şekersizsiniz ya.
Oo, mükemmel oluyor kombinim. Ha, bu şey oldum. Teşekkür ederim. Bence kombinim şu an güzel gidiyor. Çok elmas da harcamadım. Bu kombinde elmas içermiyor zaten. Yeni abones. Abi bu ne? Bu ne? Abi değilim ben. Kızım. Allah Allah. Ha, ben bunu sadece kurbağa şapkası zannediyordum. Kazıklandım. Etek olmadı. Evet olmadı biliyorum. Hesabımı çaldılar. Tamam. Etek olmadı evet. Ben de farkındayım. Deniyoruz. O bence bu tamamlayabilir. Abla oyunda arkadaş olalım mı? Abi. Bence bunlar uydu. Sizce? Hep kırmızılarla doldu ama olsun. Bu kalsın. Bu oldu. Damla bu ne süt kutusuna ne verirsin? Bir dakika, sadece şunu bir denemek amaçlı.
Ne?
Arkadaşım olalım mı ne olur? Demet ablam hoş geldin. Arkadaşlar ben tam uyuyacak bir eldiven biliyorum. Bu değil, sadece denemek amaçlı. Şu, evet bu tam kombini. Demet abla. Bir şey söyleyeyim, parlak süt isterim, pams verirler mi? Belki verebilirler. Belki. Şarjım az kalmış.
Hadi kapatalım artık Damlacığım.
Biraz. Şarjım on birazcık daha azalsın. Kapatırız. Cemre gelmedi yayınıma ya. Bana pet verir misin? Bilmem. Lazım bana da. Damla arkadaşım da Deniz kodum. Pet istiyor mu? Ne peti vereceksin ki?
Hadi artık kapatalım.
Niye?
Şarjım bitti.
Bitmedi daha. Çok az da değil, fazla da değil. Bence bu ayakkabılar oldu. Dum. Geliyorum. Pams. Pams isterim tabi.
O bu güzel ol oluyor bence. Pet mi istiyorsun? Hele hele oyuna girer misin Tocadan? Allah istek kabul ediyor musun? Belki. Vay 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 Demet ablam, ablam hoş geldin. Otur da böyle. Gucci takım var. Şekilsin öyle. Neyse bu oldu. Belki bu olmadı. Anne kombinim nasıl oldu görüyor musun?
Çok güzel.
Bak.
Harika.
Kaydetmek istiyorum.
Harika.
Pet, şimdi pet seç. Damla kanalında benim için Hasan Pet'i tanımak büyümek için. Abla hediye vereceğim. Tamam. Ya birincilik taciskomu aldı. Anne abla neden arkadaşlıktan çıkardım? Belki bazen yanlışlıkla kişileri çıkarıyorum.
Ha.
Hele hele nerede? Bilmiyorum, bir bakacağım. Hele hele Loş Y T yok ki. Hele loş yok. Berazi sen varsın. Biliyorum seni. Şimdi en alttaki kişilerden bir bakacağım. Jellyfest. Error olmuş. I, O, A, Selen. Lütfen. Bir dakika arkadaşlar. Ben buradan bir iki kişiyi sileceğim. Be- bekleyin. Damla kanalım benim hesabım bitmek kesin tanışın. O zaman son Toca ne istiyorum pet olarak? Toka Boka'da pet verilmez ki. Şu Laura takası artık çıkaracağım. Petini verdik. Evet. Petini verdik artık Laura takas. Üzgünüm. Bitirdim. Evet derim. Damla kanalında benim. Tamam Diloş sana dedim ya evet diye. Ama bu yayını beğen ve son videoma yorum yap. Yani son videom. Toca Damla Aş işte. <clears throat> Bu kız zaten şey. Buradan sürpriz kişi sileceğim. Bu kızı seviyorum, durun yalnız. Jellyfest'i silsem bence sorun olmaz. Şimdi Zokta'yı kabul edeceğiz. Lalisa'yı. Diyor ki bana ama adım falan gözükmüyor. Arkadaşlar kendi reklamınızı yapmaktan kaçının dedim ya ben az önce size. Kabul et ismim Nisa. Tamam.
Ha hello hello tamam kabul ettim. Bir de Zoktay'lı bir de Nisa'yı kabul edeceğim. Stay Kapara T V. Lütfen kabul et, özledim seni. Telefon koydum. He he. Şimdi buradan sürpriz kişi. Tamam sildim. Nisa. Dur bir Elisa'yı kabul edelim. Ya ben size kaç kere söyledim kendi reklamınızı yapmayın diye. Bir tane creator mı silsek? Bilmiyorum ki. Almina'yı silemem ama. Anne bunlar hala kendi reklamını yapıyor.
He. Hadi kapat artık.
Az kaldı anne, bir dakika. Tamam Nisa. Nisa'yı da kabul edelim. Bu arada aradık kanadı nereden aldım? Eski o ne ara geldiniz siz? Ne ara geldiniz? Hmm. Anne yanıma çaktırmadan bir beş kişi falan gelmiş, haberim yok.
Kim gelmiş?
Biz arkadaş değiliz Melisa. A, anne
Ne?
anne birisi mal yazmaya başladı. Bak hem de spam.
Engelle onu.
Anne engelleyemiyorum ki ben.
Nasıl engelleyemiyorsun ya?
Hala yazıyor bak, hala spam olarak.
Dur bir dakika. Ben engelledim.
Sensin diyor. Ha senin.
Terbiyesiz. Mustafa. Defol git.
Defol git.
Salak ya.
Sıra bir de. Ben engelledim, sıkıntı yok.
Hadi Damla kapat ya.
Anne birisi hastayım diyor. Bana başta flayıcı ver diyor.
Hadi kapat ya.
Anne bu ne? Herkes yanıma toplandı. Bu arada kanadı nereden aldın? Söyledim ya, erkek olalım.
Arkadaşlar abone olalım. Yayını beğenelim. Yayını beğenelim.
Durun takas yapacağım.
Herkes abone olsun. Ne diyor ya? Bana mı diyor bu Jenny?
Hey.
Hadi kap kapat ya, boş ver.
Helal Y T. Ben, ben kanka Nisa söyleyemiyor.
Damla.
Ha.
Hadi kapat.
Neden?
Ya boş ver, salak salak tipler gelmeye başladı. Kapat.
Sadece bir kişi. Bugün çok üzgünüm. Neden?
Neden?
Kaplumbağa deden.
<laughs> Anne ben... <laughs> Babam sürekli bak sürekli neden diyorum. Babam da diyor ki kaplumbağa deden. Oha ben hediye edecek galiba. Kapı berry. O anne birisi bana ben hediye etti. Bir dakika. Aldım. Kanalına abone oldum. Hmm. Hmm. Hadi taşıyalım kızı. Hele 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 şeydi. Çünkü bütün ailemi limonata yaptılar.
Hadi artık.
Anne bak diyor ki bugün çok üzgünüm çünkü bütün ailemi limonata yaptılar.
O ne demek ya?
Ne bileyim birisi diyor ki bugün çok üzgünüm çünkü ailemi limonata yaptılar.
Hmm.
Bir dakika. Bak en son yorumu oku gözüküyor. Anne birisi diyor ki sana bir hediyem var ama lütfen başta fırlayıcı.
Aman boş versene ya.
Kraliçe.
Cringe.
<laughs> Çünkü ailem limondu. Sıktılar mı aileni? Oo. Hangisi?
Uykum geldi benim ya. Yani on buçuk oldu mu uykum geliyor.
Herkes sana... Neyse tamam ben kapatıyorum.
Hadi bye.
Görüşürüz. Bye. Bye bye.